Sıfır Atık Hareketi'nin kurucusu ve Sıfır Atık Vakfı Onursal Başkanı Emine Erdoğan'ın vizyonu ve himayeleri doğrultusunda çalışmalarını sürdüren Sıfır Atık Vakfı tarafından hayata geçirilen Gaziantep Sıfır Atık Çalıştayı, Mavera Kongre ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirildi. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Gaziantep Üniversitesi ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin destekleriyle yerelden ulusala israf ve atık temasıyla düzenlenen çalıştayda, yerel düzeyde elde edilen veriler, saha gözlemleri ve iyi uygulama örneklerinin ulusal sıfır atık politikalarına katkı sunması hedefleniyor. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Feray Yılmaz, Çalıştay açılışında yaptığı konuşmada, dünyayı miras değil bir emanet olarak gördüklerini ve kurum olarak bu bakış açısıyla çevre konusunda çalışmalara yön verdiklerini belirterek şunları söyledi.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi olarak sıfır atığı sadece çöplerin ayrıştırılması ve geri dönüşüm kutularından ibaret görmüyoruz. Çocuğumuzun aldığı her bir havada, mutfağımıza giren enerjide, yarınlara bırakacağımız şehirde biz geri dönüşümü ve çevreyi görüyoruz. Bugün Gaziantep'te her gün yaklaşık 2000 ton evsel atığı dönüştürüyoruz ve yönetiyoruz. Bu evsel atığı şehrimiz için bununla yetinmiyoruz. Bu atıklardan elde ettiğimiz enerjiyle yaklaşık 50 bin hanenin elektrik ihtiyacını karşılıyoruz.
Gaziantep Vali Yardımcısı Sedat Sezik, Gaziantep'te kurulan modern atık tesisinin atıkların ekonomiye kazandırılması ve çevreye verilen zararın azaltılması açısından da örnek teşkil edildiğini belirterek şunları söyledi.
Günümüzde artan nüfus, sanayileşme ve tüketim alışkanlıkları atık miktarını her geçen gün daha ciddi boyutlara taşımaktadır. Ülkemizde yıllık toplam atık miktarı yaklaşık 120 milyon ton. Bunun 32-34 milyonluk kısmı belediyelerimiz tarafından toplanan evsel atıklardan oluşuyor. Kişi başına düşen günlük atık miktarına baktığımız ise yaklaşık 1 kilogramın üzerinde bir atık ülkemizde günlük üretilmekte. Gaziantep ilimizde yılda yaklaşık 650 bin ton evsel atık. Yılda 650 bin ton evsel atık Büyükşehir Belediye'miz tarafından toplanıyor ve bertaraf ediliyor. Bu rakam Büyükşehir'de sıfır atık uygulamalarının ne denli önemli olduğunu bize göstermektedir.
Masa toplantıları ile son bulacaktır.